Temel ve türetilmiş büyüklükler. Şimdi temel büyüklüklere gelelim. Doğrudan ölçülüp kendi başına ifade edilebilen büyüklükler bunlar. Yani biz bunları doğrudan ölçebiliyoruz. Tamamı skaler. Tamamı skaler de şu demek, skaler ve vektörel büyüklüklerden bahsedeceğiz. Skaler sadece bir büyüklükle, sadece bir sayıyla ve birimle ifade edilebilen demek. Yöne ve doğrultuya ihtiyacı yok. Onlar vektörel olacak. Bu ayrıntıları daha sonraki videomuzda değineceğiz. Ayrıca temel büyüklüklerin hepsinin mutlak sıfırı var. Mutlak sıfır bir niceliğin hiç olmaması anlamına geliyor. Yani sıfır uzunluk, sıfır metre demek hiç uzunluk yok ortada demek. Sıfır kilo demek ortada hiçbir kütle yok demek. Mesela sıcaklık bunun güzel bir örneği. Sıfır derece Celsius alırsak bu hiç sıcaklık yok demek değil. O mutlak sıfır değil. O yüzden biraz sonra sıcaklıktan bahsedeceğiz. Sıcaklığın birimi Kelvin diyeceğiz. Çünkü Kelvin'in mutlak sıfırı var. Sıfır derece Kelvin'de hiçbir sıcaklığın olmadığından bahsediyor olacağız. Diğer fiziksel büyüklüklerin tamamı bu temel büyüklükler cinsinden tanımlanıyor. O yüzden temel büyüklük diyoruz bunlara. Dolayısıyla bunların ne olduğunu bilmemiz önemli. Şimdi kısa muz diyeceğiz. Niye kısa muz? Muzla ne alakamız var? Kısa muz bizim bu büyüklükleri hatırlamamızı kolaylaştıracak. Şimdi kısa muz bir kısaltma. Ne olduğunu göstereyim. Şimdi kısa muzu niye yaptığımızı anlatalım önce. Bir kere bu konu ezber. Ezber olduğu için sıkılacaksınız, unutacaksınız, hoşunuza gitmeyebilir ama önemli de öğretmenleriniz veyahut üniversite sınavında da sorabilirler. Temel büyüklükleri hatırlamak için kullandığımız bir anagram. Kısa muzun geldiği yer bu büyüklüklerin baş harfleri. Şurada K'yi görüyorsunuz. K kütlenin baş harfi, I'yi görüyorsunuz, ışık şiddetinin baş harfi. Bu tabloyu yukarıdan aşağı okursanız kısa muzu görüyorsunuz. Aklınızda biraz daha iyi kalabilmesi için ben bunların her birinden teker teker biraz bahsedeceğim. Kısa muzun K'si kütle. Kütle simgesi M, mass'ten geliyor İngilizce. S I birimi kilogram. Bu enteresan çünkü temel büyüklüklerin içinde başında kilo olan, kilo lafı olan yalnızca kütle var. Gramla ölçülmüyor. Bunun S I birimi gram değil, kilogram. Diğerlerinin tamamı kendi birimiyle ölçüyor. Başında kilo, santi falan hiçbir şey yok. Ama kütlenin başında kilogram var, kilo var. O yüzden kilogram bunun birimi. Kütle ne demek? Ne kadar madde var demek. Aslında ne kadar kütle var demek ama kütleyi kütleyle tanımlayamayacağımız için ne kadar madde var demek diyoruz. Biraz sonra madde miktarından bahsedeceğiz. Madde miktarından bunu ayrıştıracağız. Çünkü madde miktarında tanecik sayısından bahsediyor olacağız. Burada madde miktarından bahsediyoruz.
Kısamızın I'sı ışık şiddeti. Işık şiddetinin simgesi I, birimi kandela, C D ile yazılıyor. Candela diye yazılabilir. Bunun anlamı da ne kadar parlak demek. Işık şiddeti biraz tuhaf bir şey. onuncu sınıfın optik ünitesinde bunu işleyeceğiz. Orada anlatacağız size daha ayrıntılı ne olduğunu. Şu anda bilmeniz gereken tek şey bir ışık kaynağının ne kadar parlak olduğunu ölçen temel bir nicelik olduğu ışık şiddetinin. Neye yarıyor bu? Mesela farklı ampullerin parlaklıklarını kıyaslamamıza yarıyor. Mesela yıldızların birbirine göre parlaklıklarını kıyaslamamıza yarıyor. Dolayısıyla bu da temel bir büyüklük. Sıcaklık var. Kısamızın S'si sıcaklık. Burada resimde üç tane ayrı termometre görüyoruz. Termometre ile ölçülüyor sıcaklık. Simgesi T. T temperature'dan geliyor İngilizce. Birimi, S I birimi Kelvin. Dikkat edin. Bu Celsius değil, Fahrenheit değil yahut Reaumur değil. Onlar farklı termometre çeşitleri ve farklı sıcaklık birimleri doğru. Ama S I değil onlar. Çünkü onların mutlak sıfırı yok demiştik. Sıcaklığın mutlak sıfırı olan birimi, S I birimi Kelvin. Kelvin derecede demiyoruz, sadece Kelvin diyoruz. Ne demek sıcaklık? Bir şeyin ne kadar sıcak demek. Bunun da anlamını yine dokuzuncu sınıfın ısı ve sıcaklık ünitesindeki çektiğimiz videoda ayrıntılı olarak anlatacağız. Kısamızın A'sı elektrik akımının şiddeti, akım şiddeti diyelim biz ona kısaca. Burada bir ampermetre görüyoruz. Ampermetreden zaten ne biriminin ne olduğunu çıkarabilirsiniz. Simgesi I. Niye I? Çünkü ilk Fransızlar bunu keşfetmişler. İşte İngilizcesi intensity of current gibi bir şey. Akım şiddeti anlamına gelen bir şey olarak kullanmışlar. Oradan kalmış tarihsel olarak. O yüzden I diyoruz. S I birimi A yani amper. Ne demek bu? Ne kadar elektrik akımı geçiyor demek. Kısamızın M'si madde miktarı mol. Bu madde miktarı aslında iyi bir, iyi bir fikir değil, madde miktarı demek buna. Bu tanecik sayısı demek. Bir şeyden ne kadar, kaç tane var demek. Bunun simgesi N, birimi de mol. Ne kadar tanecik var demek dedik. Bunu yine bir yukarıdaki şu resimdeki örnekle açıklayalım. Burada bir tane kabımız var. Kabımızın içinde bir miktar taneciğimiz vardı. O taneciğimiz neon gazıymış mesela. Sonra biz buradan pompala, pompayla ilave ediyoruz. Biraz daha eklemeye çalışıyoruz ve buradan dikkat ederseniz artıyor tanecik sayısı. Tanecik sayısı artıyor. Bahsettiğimiz madde miktarı değil, tanecik sayısı. O da şu altı nokta sıfır iki on üzeri yirmi üç. Bu altmış bin çarpı milyar çarpı milyar tane demek. Şimdi normalde mesela o kadar insan yok dünyada. O kadar kum tanesi olabilir. Belki o kadar hücre olabilir. Ama atomlarla, moleküllerle çalışmaya başladığımız zaman bir mol küçük bir yerde toplanabiliyor. O kadar neon gazından bahsedebiliyoruz. O yüzden madde miktarını, tanecik sayısını biz molle ölçüyoruz.
Kısa uzun U'su uzunluk. Burada resimde iki tane ayrı cetvel görüyoruz. Bir tanesi bir metrelik bir metrenin bir kısmını göstermişiz. Bir tanesi sizin de kullanabileceğiniz bir otuz santimlik cetvel. Bunun da zaten biliyorsunuzdur ne olduğunu. Simgesi L, İngilizce length'ten geliyor. Birimi metre, buna da alışıksınız çünkü ilkokuldan beri öğreniyorsunuz. Bu da iki nokta arasında ne kadar mesafe var demek. Uzunlukta temel büyüklük olarak iki nokta arasında ne kadar mesafe var demek. Kısa uzun son harfi Z, zaman. Zamanlı kronometre veya saatle ölçüyoruz. Simgesi T. T ne demek? T de time'dan geliyor İngilizce. Birimi S, yani saniye ile ölçüyoruz. Saatle ölçmüyoruz, yılla ölçmüyoruz. S I birimi cinsinden saniye ile ölçüyoruz. Bu da iki an arasında ne kadar süre geçti demek. Şimdi türetilmiş büyüklüklere bakalım. Türetilmiş büyüklüklerin kendi başlarına değil, temel büyüklükler veya diğer türetilmiş büyüklükler cinsinden ifade edildiğini söylüyoruz. Yani bunların bir tanımlayıcı denklemi var. Bir şeylerin çarpımı veya bir şeylerin oranı. O bir şeyler işte başka büyüklükler. Temel büyüklükler de olabilir. Bunlar türetilmiş büyüklükler de olabilir. Bu denklemlerle biz çarpım veya oran şeklinde ifade edebiliyoruz türetilmiş büyüklükleri. Skaler veya vektörel olabiliyor bunlar. Skaler ve vektörün ne olduğunu bir sonraki videomuzda anlatacağımızı söylemiştik. Şimdi birkaç tane örneğe bakalım. Örneğin burada yüzey alanı var. Yüzey alanının metrekare olduğuna dikkat edin. Metrekare ne demek? Metre çarpı metre demek. Yani bunun tanımı, biriminin tanım denklemi uzunluk temel büyüklüğünün iki kere kendisiyle çarpımı demek. Metreküp üç kere kendisiyle çarpımı demek. Metre çarpı metre çarpı metre. Öz kütle ya da yoğunluk kilogram bölü metreküp. Yani temel büyüklük olan kütlenin temel büyüklük olan uzunluğun üç kere kendisiyle çarpımına bölünmüş haline biz kilogram bölü metreküp diyoruz. Öz kütleyi böyle tanımlıyoruz. Örnekle devam edelim. Hareket örnekleri bunlar. Örneğin hız var. Hızın biriminin metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Bu da temel birimlik uzun, temel büyüklük olan uzunluğun temel büyüklük olan zamana oranı. Metre bölü saniye kare ivmeninki, kuvvetininki de Newton. Enerjiye bakalım. Enerjinin, enerjinin tamamı türetilmiş büyüklük. İşe bakıyoruz, enerjiye bakıyoruz, ısıya bakıyoruz. Hepsinin joule ile ölçüldüğünü görüyoruz. Ayrıca elimizde güç diye bir şey var. Bu da aslında joule bölü saniye demek. O da watt ile ölçülüyor ve bunların tamamının türetilmiş büyük büyüklük olduğunu görüyoruz. Türetilmiş büyüklüklerden elektrikle ilgili olanlara bakalım son olarak. Bunlarda da elektrik yükü var. Aslında elektrik yükünün temel büyüklük olmasını bekleyebilirdik. Bunu Coulomb kanununda göreceksiniz ama biz doğrudan ölçemiyoruz elektrik yükünü. Akımı doğrudan ölçebiliyoruz. Elektrik yükünü oradan hesaplıyoruz. Dolayısıyla elektrik yüküne biz temel büyüklük demiyoruz, türetilmiş büyüklük diyoruz. Potansiyel fark var. Bunu da daha önce öğrenmiştiniz ortaokulda. Potansiyel farkında birimi volt. Direnç var. Direnç de resistance'dan geliyor İngilizce. Onun birimi de ohm.
Şimdi örnek soru çözelim. İlk örnek sorumuz şöyle. Aşağıdaki birimlerden hangisi türetilmiş bir büyüklüğe aittir diye soruyor. A. Kelvin. Kelvin neyin birimiydi bir düşünelim. Sıcaklığın. B. Amper. Amper neyin birimiydi? Akımın, elektrik akımının. C. Volt. Volt neyin birimiydi? Volt potansiyel farkın birimi. D. Kilogram. Kilogram neyin birimiydi? Başında kilo olan yalnızca bu var demiştik. Kütle. E de metre. Metre de uzunluğundu. A, B, D ve E'nin zaten biz temel büyüklük olduğunun farkındayız bu birimlerin. Dolayısıyla C doğru cevabımız, potansiyel farkın birimi olan volt türetilmiş bir büyüklük. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki büyüklüklerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür diye doğrudan sormuş. Biraz önceki soruda birimleri sormuştu. Yani sadece büyüklüklerin kendisini, kısa muzun adlarını değil aynı zamanda birimlerini de bilmeniz gerekiyor demek bu. Bunda doğrudan kısa muzun kendisini sormuş. Bu niceliklerin adlarını biliyor musunuz diye sormuş. A ışık şiddeti demiş. Kısa muzun I'sı ışık şiddeti. B madde miktarı demiş. Madde miktarı tanecik sayısı aslında. Bu da kısa muzun M'si. C elektrik akımı demiş. E değil ama A bizi ilgilendiren akımın A'sı. Elektrik akımı da temel büyüklüktü. D ısı demiş. Isı kısa muzun I'sı değil. Kısa muzun I'sı ışık şiddeti. Dolayısıyla doğru cevabımız D, türetilmiş büyüklük olan o. E'nin de zaman olduğunu biliyoruz. Kısa muzun Z'si.